Yani Çankaya Belediyesi kesinlikle çalışması yok. Ben Dikmen'de oturuyorum. Dikmen Malazgirt Mahallesi'nde, Dikmen tarafında kesinlikle hiçbir çalışması yok. Ki benim gibi düşünen bir sürü insan var. Gerçekten öyle. Tek gelen belediye başkanlarını Melih Gökçek'e örnek almasını isterim. Sevilir sevilmez ayrı. Ama onu örnek almalarını isterim. Çalışma konusunda. Özellikle Sakarya'daki meydanı. İnsanlar bir heykel dikmekle olmuyor. Halkın gözüne daha hoş gelecek, oturabilecek, hoşuna gidecek yerler yapılması lazım. Bunu yapmadıkları sürece inan hiç kimse memnun değil. Şu anda kesinlikle memnun değil Çankaya Belediyesi'nin çalışması.
Güzel şeyler yapsınlar, parklar yapılsın yani. Güzel yerler yapılsın. Gerçi yokuştur, bütün Dikmen'in yolları hep yokuş ama yine de bakılsın yani. Fazla otobüs versinler. Çok bekliyoruz. Kızılay'a inmek için çok bekleniyor yani.
Bu sosyete pazarlarının kaldırılmasını istiyorum. Başka hiçbir şey yok. Her şey yerli yolunda gayet iyi. Ama o haksız rekabet yapılıyor. Çarşılar varken sosyete pazarları Yenişehir olsun, Ayrancı olsun, farklı yerlerdeki bu sosyete pazarlar bizim belimizi büküyor. Dolayısıyla biz onlara rekabet yapamıyoruz. Bizim işlerimiz, bakın çarşıyı görüyorsunuz. Bomboş sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Olarak yani belediyenin bizlerin yapması gereken, ilk başta ben şu belediye başkanlarına bir ricam var. Şu işporta bir zaman kalktı, tekrar yine başlattılar. Bunu da özellikle rica ediyorum, Çankaya Belediyesi yapıyor. Ondan sonra şu bütün sosyete pazarları hep Çankaya Belediyesi'nin altında, himayesinde. Hep o bölgelerde. Hiç AK Parti bölgesinin altında bir sosyete pazarı yok. Bunu tamamen Çankaya Belediyesi'nin altından çıkıyor bunu. Niye bu esnafa darbe değil mi? Ondan sonra diyorlar ki esnaftan biz şunu bekliyoruz. Esnafa sen yardım etmiyorsun ki ben sana vereyim. Siz de bize yardım edin. Biz de size fazlasını yaparım. Kaldırın bu işportayı. Kaldırmazlar. Ondan sonra burada pislikler olur. Ondan sonra telefon ederiz geleceğiz derler. Kimse gelmez. Hepsi seçilirler, eder, olay biter. Hangi parti olursa olsun benim için sağsı solu önemli değil. Hizmet veren önemli benim için, hizmet. Hizmet vermek isteyen varsa ben her zaman için destekleriz halk olarak. Hepimiz bunu istemiyor muyuz? Hepimiz de bunu istiyoruz. Ama yok.
Yapacağız, edeceğiz, hepsi bu. Ondan sonra bakan yok. Ondan sonra da her şey gelir gelir gider. Hepsi vaat. Hepsi vaat. Benim söyleyeceğim bu kadar. Esnafa yardım etmek istiyorsa sosyete pazarını kaldırsın. O zaman Çankaya Belediyesi Başkanı ben 50 tane 150 tane oy bulurum buradan. Anında veririm. Ve bütün esnafa da ben çıkar destekçisi olurum. Söz.